Bir gün limon ile zeytin parkta oturuyormuş. Zeytin demiş ki, "Of limon ya, kendimi çok sıkılmış hissediyorum." Limon da cevaplamış: "O zaman turşuya katıl." Turşuya katılan zeytin ilk başta biraz ekşi bakmış olaya. Ama sonra salatalık, havuç ve biberle tanışınca ortama ısınmış. Tabi aralarındaki en popüler sebze salatalıkmış. Herkes ona turşunun yıldızı diyormuş. Bir gün salatalık gelmiş zeytinin yanına. "Hey Zeytin, senin buraya uyum sağlaman için biraz tuzlanman gerek." Zeytin şaşkın. "Tuzlu değil miydim zaten?" Salatalık göz kırpmış. "Burası turşu kardeşim, burada tuzsuz olan barınamaz." Tam o sırada içeriye bir sarımsak girmiş. Herkes bir anda sessizleşmiş. Çünkü o, turşunun mafyasıymış. Adı Sarımsak Baba. Sarımsak Baba ağır ağır konuşmuş. "Kim buraya yeni katıldıysa bir asidik testten geçmek zorunda." Zeytin yutkunmuş. "Neymiş o test?" Sarımsak Baba: "Limon suyuna batırılacaksın ve suratını ekşitmeyeceksin." Zeytin: "Ben zaten ekşim." Sarımsak Baba gözlüğünü indirip şöyle demiş: "Hoş geldin aramıza, ekşi ruhlu." Ve o gün Zeytin, turşunun karanlık ama lezzetli dünyasına resmen adım atmış.